6 Şubat depreminde 80 santimetre çökme yaşanan İskenderun sahilinde yaşanan olumsuzlukları yeniden yapılandırmak adına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından geliştirilen projenin temeli düzenlenen törenle atıldı. Proje kapsamında İskenderun sahiline yürüyüş yolları, peyzaj düzenlemeleri, sosyal donatılar ve etkinlik alanları kazandırılarak bölgenin yeniden deniz ve sahil kullanımı açısından cazip hale getirilmesi hedefleniyor. Törende yaptığı konuşmada İskenderun'un geleceği için söz vermiştik diyen Belediye Başkanı Mehmet Dönmez şu sözlere yer verdi.
Bu önemli projede birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İskenderun merak etme, nazlı günlerine yeniden kavuşacaksın. İskenderun merak etme, yeniden güneyin incisi olacaksın dediğimizde yanımızda sizler vardınız. Allah sizlerden de, devletimizden de, Sayın Cumhurbaşkanımızdan da razı olsun.
Bu güzel ilçemizin böyle bir eserle kavuşturulmasında emeği geçtiği için başta Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun.
Tüm hemşehrilerimiz adına şöyle gönülden, içimizden Allah sizden razı olsun demek geliyor. Allah sizlerden razı olsun Sayın Bakanım.
Temel atma törenine hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Allah hepinizden razı olsun ki bize inandınız, bize güvendiniz, bizlerle birlikte yol yürüdünüz. Büyük bir özenle hazırladığımız İskenderun sahil projemizi Hatay'ımıza, Hataylı kardeşlerimize, İskenderun'umuza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Sahil düzenlememiz İskenderun'umuza, Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
Bizi yakışanızda.